İnegöl'deki program saat onda başladı. Atatürk anıtına çene konulmasıyla başlayan kutlamalara bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam edildi. Anıt önündeki törende günün anlam ve önemini belirten ve ilçemize yeni atanan kadın astsubay çavuş Gülşah Öztürk yaptı.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasını müteakip Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir günü yüz elli üç sayılı kanun ile Mareşallık rütbesi ve gazilik ünvanının verilmesinin doksan üçüncü yıl dönümünü büyük bir coşku ile kutluyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yanı sıra Kore Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varoluş mücadelesinde ve iç güvenlik harekatı sonucunda kazanılan gazilerimizi onurlandırdığımız gündür. Gaziler Günü can-, canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilere kutlu olsun. Bizi bu mutlu günle onurlandıran herkese şükranlarımızı sunarız. Dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bölünmezliğine ve ulusal değerlerine saldıranlara karşı her zaman kanımızı akıtmaya, canımızı feda etmeye hazırız. Bizim için vatan savunmasında şehit ve gazi olmak kadar güzel bir kavram olamaz. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir.
Törende ayrıca öğrenciler tarafından gazilerle ilgili şiirler okundu.
Hadi yavrum, köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit.
Dur yolcu, bastığın bu toprağı tanı. Her karışında var şehidimin kanı. Şanlıdır bu on dokuz Eylül sabahı. Selam olsun gazim, vatan seni unutmadı.